Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte yahni yapacağız. Patatesli yahni. Hemen yahnimizi hazırlama aşamasına hep birlikte geçelim. Derin bir tenceremiz var. Tenceremizin içine 1 kilo kadar kuşbaşı etim var. Kuşbaşı etini tenceremin içine döktüm. 2 büyük bir boy soğanım var. Soğanımı doğramıştım. Onu da ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ve ocakta ilk olarak etlerimi kavuracağım. Kavurarak etlerin suyunu içine hapsetmiş olacağım. Böylece etlerimiz yumuşacık olacak. Lokum gibi olacak. Kavurma işlemimiz devam ediyor. Tuzunu şu anda atmadık. Tuzu etlerimiz piştiği zaman atacağız. Eğer hemen atarsak etlerini sıkacaktır. Onun için etlerimiz piştiği zaman tuzunu ilave edeceğiz. Evet, şu anda kavurma işlemimiz devam ediyor. Ve yemeğimizin suyunu koyma zamanı geldi. Yemeğimizin suyunu koyduk. Bu şekilde etlerimiz yumuşacık pişene kadar kaynatacağız. Biraz etlerimizi kaynattık. Şimdi doğramış olduğumuz patatesleri ilave ettik. Ne kadar? 4 adet patates doğradım. Hemen koymuyoruz patatesleri. Biraz etlerimiz yumuşayıp pişmeye başladığı zaman koyuyoruz. Erkenden atarsak patateslerimizi erir içinde. Onun için piştiği zaman ilave ediyoruz. Tuzunu da verdik yemeğimizin. Bir çay kaşığı kadar karabiber ilave edeceğim. Karabiber ete çok yakışıyor. Lezzet veriyor. Ve yemeğimiz artık pişti, etlerimiz. Biraz da patateslerimiz piştiği zaman ocağı kapatacağız.
Artık yemeğimiz pişti. Ocağı kapattık ve servis tabağına alıyorum. Lokum gibi pişti. Harika bir yahni oldu. Umarım sizler için hazırlamış olduğum patatesli yahni tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.